Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı sizlerle. Evet. Ee, şey, bildiğiniz gibi Kale Savaşı'nda biz game sekme falan vardı. Bunun simülatörünü yaptık. C C Roll Castle Clash Simulator ve benim yanımda Metan var. Şans, en şansımızı bulmaya çalışıyoruz. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk yani.
İlk kaç games harcayalım? Şurada e, nasıl göstereceğiz?
on bin. Game Roulette diye bir şey var en
Ah şu bak gençler. Şu Allah dur. Hah, şu game Games Roulette şu an sıfır. Ne kadar çektiğine bakıyor. üç tane çekmek için dört yüz elli, bir tane çekmek için yüz elli. Başlayalım. Kaç bin games? on.
on bin.
iki on bin, sonra da yirmi bin yaparız.
Ama on bin Games'i geçtiğinde nasıl reset yapıyorsun?
Oo, Warlock.
Warlock.
Shit.
Evet, dört bin beş yüz.
Lan geçen bana o Cupid. Ya. Şimdi nasıl ayarlayacağım?
Evet.
Aha.
Dur yavaş.
Kondok. Bir tane bundan çekeyim. Bir tane daha bundan. Bir tane daha bundan.
Bir tane daha.
Bir tane de dört yüz ellilik.
Bir tane daha. Ha aynen.
Yok. O zaman artıyor. Bir tane daha bundan. Çekemiyor. Oğlum elli games'ten de bir şey olmuyor artık.
Tam elli Games'ten bir şey olmaz. İki tane bastım.
Bir tane bak. bin elli. Kaç tane olduğuna bakıyorum.
Üç.
üç tane ama çok iyi çıktı.
Diyor dört tane.
üç.
Ha, üç mü yanlış? Ee, bin elli.
Reset diye şu an Metan yapıyor gençler.
Evet şu an benim. Şimdi deneyelim bakalım. Oo.
Oo.
Tam benim istediğim. Bir de <laughs> oha beş tane triton çıkarttım.
Oo, hepsi Triton.
Evet. Efsane çıkmıyor ya.
Geçtim beni.
İki tane çıkarttım bak. Hadi.
La.
Tıklıyorum bak. Şöyle de söz özelliği de basalım.
sekiz bin dikkat et.
Hop Allah. Ben de seninle aynı hocam.
Ben çektim, çektim.
bir, iki,
Ben öyle yapmadım.
üç.
Sen yüz elli, yüz ellilik bir tane çektin. Ben bin elli yaptım.
Ben kaç?
Sen de. Aa, o bin elli. Ben bin elli. iki.
Kaç tane sen?
Ben üçtüm herhalde.
Üç müydü?
Yok, ikiydim.
Sen de mi iki?
Evet, bilmiyorum. Gençler bunu şey,
Sen üç tane çıkarttın ya.
ben dur.
Cupid, Santa yok, Warlock bir de Ninja değil miydi?
Aynen aynen üç, tamam geçtim. Za.
Evet.
Şimdi ben deyim gençler. Şu an ben oynuyorum. Ee, bu sefer yirmi bin meli.
Hadi tamam.
Metan.
Hadi bol şanslar sana.
on bin yaptım şimdi direkt.
Oha. Hayvan gibi basıyorsun. yirmi bin.
yüz yirmi bir bin altı yüz yaparsın.
Aferin sen. Hep geç.
Hayır ben.
Kaç tane?
Ooo, Family.
on üç tane çıktı. Geçen iki yüz elli çekişinde çıkmış vampir'in.
on üç. yirmi bin.
on üç tane efsanevi çıktı. Aklını tut ha.
on üç tamam.
Bas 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 bas. Dur.
yirmi bir bin altı yüz.
Tamam. Immortal, Immortal. Oxbane. Oha! Lan!
Birisi jelatindir.
Belli mi olur?
Büyük ihtimalle öyle oluyor.
Tam yirmi bir bin yapamayacağım ben.
Şu şeyi kapat, yazıyı kapat.
Ay ay dur. Şunu kapat. Yavaş yavaş şimdi. Tam yirmi bin. Oh.
yirmi bir bin.
altı yüz.
Tıkla.
Tamam. Şuna basarsam tam altı yüz oluyor. Tamam. üç tane panda.
Oo, evet.
Şansa bak ya. dokuz tane de ben çıkartmışım.
Ben on üç. Geçtim, hatta adamlarda da geçtim sanki. Sen de şu an güçlü Orcsbane, Aries, bir de ağaç adam işte.
Hı.
Onu demeyeceğim şey.
Evet, tamam.
En güçlü olarak. Bende şey bal kabak vardı. Harpy Queen vardı. Santomon var mıydı? Hatırlamıyorum. Ama o zaman bu videomuzun daha sonuna geldik. Eğer siz de şansını denemek istiyorsanız aşağıda siz de oradan indirip şans indirip diyorum. Siteye girip şansınızı deneyebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like, yorum atmayı unutmayınız ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.